Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet.
Sadi, oğlum bunlar bir yanlışlık var diyorlar.
Nasıl ya?
Acil doktor danışma hattının adresini vermişler oğlum sana, al işte.
O ne be?
Polisi mi arasak Sadi?
Arayak. Ne diyeceğiz?
Bilmiyorum işte, onu bir bilsem şimdiye kadar on defa aramıştım. Bir de bu tiple hiç ciddi olmayız, inandırıcı olmayız yani. Aslında uzakta bir adres değil ha. Baksak mı Sadi?
Bakayım bir. Bizim ev bu.
Nasıl lan?
Vallahi billahi tam olarak benim evin adresi. Hala? Zehra! Abi koş! Hala!
Pınar!
Sadi.
Hala!
Pınar!
Sadi.
Hala!
Sadi.
Hala!
Sadi neredesiniz çocuğum? Zehra yok, sen yoksun. Telefonlarınızı açmıyorsunuz yavrum.
Hala sen iyi misin? Pınar nerede?
Pınar kim? Annenler geldi.
Annemler mi geldi? Niye?
Evladım baban İstanbul'a bedava bilet kazanmış şeyden, yarışmadan. Onlar da kalkmış gelmişler. Ben diyorum ki şu Zehra'nın işini de konuşur hallederiz ha. Hadi sen bir bak hadi.
Tamam Sadi'cim tamam, sen kal.
Yani istersen geleyim de.
Yok kardeşim ya, ben bundan sonrasını kendim hallederim. Sağ ol vallahi bak. En olmadı karakola giderim. En olmadı Salih'i bulurum. Bir şekilde bir hal çaresine bakarım kardeşim. Anam baban gelmiş daha önemli. Sen içeri gir, hasret gider. Hasret geçir. Ge geçer gider Sadi, boş ver hadi hadi.
Abi!
If you wish, you can rest in your rooms, but one hour later we have to be in company of the meeting. After that we will have lunch together and enjoy the city.
Acar nerede? Ee, nasıl lan? Bu Ahmet'in ev adresi. Ne? Pınar! Pınar! Serkan! Lan! Serkan! Lan! Burada mısınız? Alo! Allah Allah, nerede bunlar ya? Unutturma, ayırınca bir şey söyleyeceğim.
Yapma lan! Lan yapmasana lan! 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 Serkan, kardeşim Allah aşkına yapma. Oğlum böyle ceza mı olur lan? Kardeşim senin için de feci halde şirket duygusu birikmiş Serkan. Kardeşim bak sil veriyorum. Sil!
Kim öldü? Game over Cemcir. Ne kadar sallarsan salla, havuza düşüyor son damla. <laughs> Sen lisedeyken de havuz problemlerini hiç sevmezdin lan. Şimdi A musluğu bir havuzu ne kadar zamanda dolduracak bunu göreceğiz. Gerçi benimki biraz musluk değil, yangın hortumu gibi. <laughs> Kıskanma lan kız. Bu anı hapishanede çok düşündüm Murat. Çok hayalini kurdum. Yoksa zaten çok önceden tasarlardım kaçışımı. Aa, benim çok daha fazla sıvı tüketmem lazım. Çok daha fazla. <laughs> Çok.
Serkan! Serkan!
Bağırma, buradayım lan. Öküz. <laughs> Oh. Aynı annemin limonatası. Hmm. Hmm.
Senin cibilliyetini sikeyim ben.
Bu da hiç ihtiyacı olduğu zaman gelmez ki. Oh. Bekle dur şimdi. Kötü adam jön ajanı yakalar da tam öldürmek üzereyken filmin sonlarına doğru planını anlatmaya başlar.
Sikeyim seni.
Ha? Ajan piçi de fırsattan istifade kurtulur. Engeller planı. Yapayım mı lan sana öyle bir güzellik? Hayatını nasıl siktim? Anlatayım mı?
Sikeyim seni.
<laughs> Önce direkt öldürürüm diye düşündüm. Sonra niye öldüreyim? O beni öldürmedi ki. <laughs> Sadece işkence etti bana. Arkadaşsız bıraktı. Hayatımda kimse beni siklemedi Murat. Sayende. Ben de öyle yaptım. <laughs> Daha iyiyim ben ya. Ama hep gücümü pis işler için kullanıyorum. Aslında benim gibi bir çocuğu ilkokul çağında alacaksın, NASA'ya göndereceksin. Astronot olur. Hapishaneden kaçtım önce. Sonra bir adamın karısını kızını kaçırdım. <laughs> Yine olsa yine kaçırırım. Ben içerideyken manita yapmışsın. Pınar, boncuk boncuk mavi gözler, bembeyaz, beyaz peyniri biter. Uh, hastasıyım. Onu şirkete aldım tehditle. Sonra sen aradığın zaman ulaşamam merak et diye onun telefonunu çaldım. Sen de merak ettin. <laughs> Çünkü her şey senin kontrolün altında olsun istersin Murat. Ben malımı bilmem mi? Aa kusura bakma mal dedim. Yarrak kafalı diyecektim. <laughs> Geldin kuzu kuzu. Sonra kendimi tanıttım. Sen tabii endişelenmeye başladın. Acaba Pınar'a bir şey yaparsam diye. Yapmadım. Yapmam. Neden? Neden? Fatih. Bildin mi Fatih'i? Hani sen onu dövmüştün benim arkadaşım diye. Ama öldürmemiştin. Ben de öyle yaptım. Öldürmedim.
Sonra arkadaşlarına geldi sıra. Ya ne kadar dal yarrak arkadaşlarım var Murat. Aynı sen. <laughs> Anında sattılar seni. Şeyi buldum. O ayrık dişli olan, hani tombalakla dolaşan. Ona verdim gazı. Doğru doktorun evine yolladım. Bıyıklıyı da peşinden. <laughs> Sırf ağlamak için yalnız bıraktı mı seni? Bıraktı. Ona da kızma. Bu da benim yüzümden. Sonra Sırık. Evet, Sırık'ın ailesini köyden buraya getirttim ve sen tam da Pınar için endişelenirken seni yalnız bıraktı mı? Bıraktı. O da benim yüzümden. Ona da kızma. Ben benimle konuşmayan kimseye kızmadım Murat. Sana kızdım. Şimdi seni sidiğimde boğacağım. Ha bu da nereden aklına geldi dersen... Yurtta kalırken hatırlar mısın? Bir söylenti çıkartmışsın. Altımı ıslatıyorum diye. Oradan geldi. <laughs> Eğer altıma sıçtığımla ilgili bir rivayet çıkarsaydın şu an ihtimal ki ağzına sıçıyor olurdum Murat. Haline dua et. Beterin beteri var. <laughs> Çok yaratıcıyım. Ah. Beklenen yolcu geldi. <laughs> Aslında bunu kaynağından sana vermek isterdim ama işte sterilizasyon. Daha iyiyim ben ya. Çok yaratıcı. Aa çişim geldi. Vallahi. <laughs> Yolcu yolunda gerek. Haydi bakalım. Aç ağzını, yum gözünü.
Soktum.
Lan puşt sen kim boğuyorsun lan? Bunların hepsi benim tebaam. Muratçım benim bir iki saat işim var kardeşim. Ondan sonra gelip kurtaracağım seni.
Salih ellerimi çöz.
Lan oğlum çişin mişin gelirse bırak gitsin ya.
Salih! O kim? Lan!